Şimdi size L F S'yi göstereceğim. Nasıl drift yapılır. Daha kolay tabi. Açılıyor. Buradan süspansiyondan düşürüyoruz arabayı. Ama arka daha düşük oldu. Biraz daha kaldıralım. Evet, kaldırdık. Evet, tam bu kadar iyi. Tamam dedik. Ve yürüdük. Gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz. Başladık. Şimdi buradan dümdüz gideceğiz. Arabanız böyle iyi görünür. Vites şimdi boşta. Gaza sonuna kadar basın. Direksiyonu da sola sonuna kadar çevirin ve birden ileri basın. Vitesi bire atın. Dönsün. Araba böylece döner.
Ne diyorsun oğlum sen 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 ne diyorsun?
Gazla soldan, gaz ve sol ok tuşundan elinizi bırakmayın. Şimdi vites yine boşta. Geriye atıyoruz. İleri attık. İşte bu kadardı.